Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Mehtap içinde ne varsa bana karşı kustu. İçinde ne kin varsa ne varsa hepsini kustu üstüme.
Tamam. Sen ne yaptın?
Ben ne yaptım? Ben buradayım dedim. Sor, ne istiyorsan sor dedim. Hala her şeyden girdi. Nereden girdi, konuyu saptırdı, çıktı.
Verdin cevaplarını.
Kim, Mehtap mı yaptı bunu?
Dinledim, cevabımı verdim ama bu bizim aramızı açmasını istemiyorum.
Yani Tamam, ben söylerim. Daha artık yorum yapmaz sizle ilgili. Ben konuşurum.
<laughs> Böyle bir şey olmayacağını biliyorsun.
Ya ben söylerim, üstüme düşeni yaparım.
Mehtap aranızı mı açmaya kalktı? Aranızı mı açtı? Öyle mi olmuş mu?
Neler yapmadı, nerelerden girdi, nereden çıktı, yani...
Ne olmuş? Sizin aranız bu kadar çabuk mu bozulma ihtimali var sence?
Adnan kadar yiyorsun sen.
Alakası yok abi. Ben Cansel'le aramı konuşmuyorum burada. Ben Mehtap'ı konuşuyorum.
Ha pardon.
Burada bunu yaptın, şurada şunu yaptın. Niye yapıyorsun Nur? Sen de söyle bana ya, bu kötü bir şey değil ki. Bu hesap sormak, küçük düşürmek değil yani.
Tamam da sen şu an neyi yargılıyorsun, neyi sorguluyorsun ben hala anlamıyorum.
Neden bu şekilde tavır sergiliyorsun bana? Al işte tek taş aldık işte tak otur işte. Böyle bir hareket yapma bana işte.
Sen nasıl bir ilişki istediğini daha bilmiyorsun, anladın mı? Beni bu şekilde...
Ha ben hiçbir şey bilmiyorum.
Hayır, beni bu şekilde kabul etmedin mi Nur?
Çok güzel cevap veriyorsun.
Beni bu şekilde bilmiyor musun kişiliğimi? Benim tavrımı bilmiyor musun? Bana o zaman ertesi gün gelip de veya bir hafta sonra gelip de sen böyle böyle yapmıyorsun, bana bunları bunları yapmıyorsun diyemezsin.
Ne yani ben seni böyle kabul ettim diye sen bana istediğin gibi davranabilir misin? Bu mu yani? Bu anlama mı geliyor?
Ya ben sana nasıl davranıyorum ya, gözünü seveyim ya. Ya yemin ediyorum benim bak ikinci kişiliğimi büründüreceksin, bak zor tutuyorum kendimi, bak benim canımı sıkma. Bak ufacık muhabbetten nerelere geldi muhabbet.
İkinci kişiliğine mi bürüneceksin?
Bak elim ayağım titriyor, canımı sıkıyorsun benim ha. Ben sana gidip de arkadaşlarım konuştuklarına ben seni yargılamıyorum.
Semih, ikinci kişiliğine bürünmek nedir? Anlamıyorum ben.
Sen gidip de kulaktan dolma laflarına beni yargılıyorsun, yargılayamazsın.
Ben kulaktan dolma
Gidip de Melis'in lafı... Öyle yapıyorsun şu an.
bir şey yargılamıyorum şu anda ya.
Ben ne demişim sana da? Ne olmuş da yani? 5 dakika gelmişiz buraya insan gibi muhabbet edeceğiz, benim canımı sıkıyorsun.
Ya ben sorgulamayacak mıyım? Ya Allah aşkına ben daha fazla konuşmak istemiyorum ya.
Allah'ım. Git o zaman konuşma. Allah Allah.
Beni kıracağını düşündüğün şeyleri söyleme.
Ya Nur ben seni kırdım mı Allah aşkına ya?
Bunlara sadece dikkat et.
Gözünü seveyim ya. Ben sana kırabilecek bir şey dedim mi orada? Kırdım mı veya? Ben seni incitecek bir şey mi söyledim? Ne yapmışım ben sana?
Sen aralarda söylediğin şeyin farkında değilsin o zaman. Ben o zaman tamam daha fazla bir şey söylemek istemiyorum yani.
Söyleme bence de yani artık. Şuraya bak, gelmişim buraya 5 dakika benim bütün canımı sıktın.
Ben hala seni kırmamaya çalışıyorum, farkında mısın?
Bütün midemi bulandırdın benim artık ya. Yemek yiyecektim, iki yudum yemek de yemedim senin yüzünden ya.
Bak bir kadın sustuğu zaman onun için her şey bitmiş demektir, tamam mı Semih? Ben burada mücadele veriyorsam bu seni sevdiğim için. Bunu bil yani. Başka hiçbir şey için değil yani.
Ama sen beni yanlış anlıyorsun hala.
Tam da çok sebepsiz yere geliyorsun, burada esiyorsun, gülüyorsun. Bak ben böyle şeyleri sevmiyorsun.
Esip gürlemek değil bak.
Ben bir şey yapsam tamam eyvallah, anladın mı? Hediye olayı geçti. Yok ben orada ağlamamışım, söylemiş ol. Ya ben kardeşim demişim ki yine söylüyorum, ben gidip de bir kadın gibi ağlayamam yani.
Ben sana ağlamadın mı dedim ya.
Ne yapayım? Ben ne demişim zaten?
Ben sana ağlamadın diye mi kızdım?
Nur giderse ben de çeker giderim demişim. Sen hala konuşuyorsun bana yani.
Semih, ben sana ağlamadın diye mi kızdım?
Bir tane gerçekten böyle kayda değer bir sebebim yok bana şu an trip atacak.
Ben sana sebebimi söylüyorum. Bana karşı üslubun yanlış. Bunu söylüyorum. Sebebim bu. Ben ne ağlamadığın için hesap soruyorum, ne gelmediğin için.
O zaman bana öyle söyle, anladın mı? Olayları böyle saptırıp saptırıp söyleme.
Saptırmıyorum, olayı anlatıyorum. Sana aralardan neler çıkardığımı söylüyorum sadece.
Wow, Semih ne yapmışsın ya?
Abi haksız mıyım ben burada?
Abi bizim geçen hafta başımıza gelenleri sen bilmiyorsun. Bak biz Murat'la ufacık bir şey söyledik. Sen çok laf etmişsin. Çok laf etmişsin. Biz ufacık bir şey söyledik de neler geldi başımıza. Dikkat et yani. Çok seveni var Nur'un.
Bize demediklerini bırakma.
<laughs> I'm sorry, I have to say this yani.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Ya aman kardeşim ya.
Benim anlamadığım tek bir şey var. Sana hala bugün güvenmeye çalıştığını söylüyor. Güvenmediğini söylüyor.
Bulalım abi.
Şimdi de diyor ki seni sevdiğim için ne olarak seviyorsun yani o zaman?
Kardeşim hiçbir sebep yok şu anki, anladın mı?
Anlatabiliyor muyum? Yani
Dün gelmiş tartışmamıza hiçbir sebep yok.
Sevdiğim için diyor abi işte.
Boştan yere yani. Boştan yere sebep çıkartıyor. Tek taş aldım. Suçlu ben mi oldum yani? Gala gecesinde ağlamadım diye suçlu ben mi oldum yani?
O üslubunla alakalı bir şey söyledi ama hani bana yaklaşımın yanlış diyor.
Onun söylemek istediği şu bence, tek taşında falan değil, oradaki o hani illa ağlamak gerekmiyor.
Onu beğenmediğini söylüyor.
Yanına gidebilirsin işte veyahut da o üzgün suratın. Çünkü Boğaçan şöyle ifaden var.
Biraz esnek ruh.
Boğaçan'a hani sevdiğim arkadaşım burada söz konusuydu. Orada da ilgilendiğin, hoşlandığın kız söz konusuydu. İkisinin arasında sanki şu şey imaj verildi. Yani arkadaşın daha kıymetliymiş gibi oldu. Anladın mı? Böyle bir şey anlaşıldı. Aslında burada da gördüğüm mesela bunun içerisinden de cımbızlamak gerekirse şu cümlen yanlış. Beni ikinci kişiliğime büründürme. Bak bu mesela çok yanlış bir cümle. Anladın mı? Yani bu kafalarda şüphe uyandırıyor ve diyorlar sen aslında şunu söylemek istediğini ben biliyorum. Yani burada aslında seninle tartışmak istemiyorum. Sinirlendiğimde, herkes sinirlendiğinde ağzından farklı şeyler çıkabilir.
Evet, çek git yani. Evet.
Yani bu olmasını ben anlıyorum.
Çıkıyor abi, insanız yani.
Ama bunu herkes öyle anlamaz. Onun için o mesela neyden memnuniyetsiz? Üslubundan, ona karşı biraz daha böyle naif olmanı istiyor.
Ben artık Nur'la Semih'in arasına girmek zaten istemiyorum. Bugün görüntüleri de gördük. Ama Semih başından beri böyleydi. Nur bunları görmediyse ben ne yapayım? Yani bugün Semih tabağı attı diye görüntüde Semih bugün mü kötü adam oldu? Semih baştan beri böyle. Baştan beri kötü adam. Nur aklın neredeydi?
Var ya çocuğu elinden kaçırmamak için ne yapacağını şaşırdın.
Sana mı kalacak sanıyorsun hala? Sana mı kalacak sanıyorsun hala?
Ne yapacağını şaşırdın.
Ha? Ben kavgamı da ederim, severim de canım.
Ne yapacağını şaşırdın.
Düşünürüm de bu şekilde. Hadi canım.
Kıyamam sana Nur. Kıyamam annem.
Ya bütün derdi burada 5 dakika gelmişsin de beni konuşturuyorsun diyor.
Melis zaten Semih yeteri kadar kırmış, bir de alay etme.
Ama alay edilecek durumda.
Kadın kadına diye destek de var.
Diyenin de çok mükemmel bir ilişkisi vardı.
Tamam karşısındaki kibar bir erkek değil ama
Her gün kavga ediyordunuz.
Gel Mehtap.
yani yapmayın Melis yani.
Mehtap.
Nur bence değer verecek biriyle ol yani. Semih sana değer vermiyor.
Çok kaba davranmış.
Değer vermediğini herkes farkında da.
Ya bırakın da ona ben karar vereyim değer verip vermediğine.
Pardon da bu eve gelmeyecektin o zaman. Dışarıda ilişki yaşayacaktın.
Canım ikimizin arasındakine sen karışamazsın. Ben senin ilişkine burnumu sokmuyorsam sen de bizim aramıza burnunu sokma, tamam mı?
Ben bağırmıyorum Nurcuğum, sen de bağırma. Ben bağırılmasından hiç hoşlanmıyorum.
Canım belki de bağırdığın zaman anlıyorsundur. Kafaya dank etmiyordur bazı şeyler.
tamam mı tatlım? Eğer birebir bir ilişki yaşamak istiyorsan git dışarıda yaşa. Bu evde herkes herkesin ilişkisine burnunu sokuyor maalesef. Tamam mı tatlım?
En çok da sen sokuyorsun ama nedense. Bak bu kadar insan Semih'le ilişkimi o kadar yargılamazken senin neden bu kadar yargıladığın?
Yapacak bir şey yok. Demek ki yaran var.
Belli canım, yaran var.
Tamam mı?
Basıyoruz o yarana sürekli galiba.
Tamam mı tatlım? Sen basamazsın, merak etme.
Nur ya ben çok şaşırdım bu davranışlarına. Mesela her şeyi görmezden geliyor. Diyor ki geldim burada 5 dakika diyor, zehir ettin bana. Bütün derdi bu.
Evet, ben midem bulandı.
Neden
Şöyle yapılır mı tabak ya? Bunun nedir
Sen bu adamla yapamazsın Nur. Lütfen gözünü aç.
Yapar yapar Nur için fark etmez.
İnsanlar zamanla kendini törpüleyebilir yani.
Hayır.
Ben Semih'in kendini törpüleyebileceğini inanıyorum yani.
Ya körü körüne benim karakterimi kabul edeceksin diyor sana, duymuyor musun? Ben burada kesinlikle Semih'i yanlış buluyorum. Nur daha çok önem veren bu ilişkide ama Nur çok yorulacak. Çünkü Semih'in zaten karakteri belli, Nur'la olamayacak. Semih bir bayanla nasıl konuşması gerektiğini bilmiyor. Üstüne üstlük bence egoist, kendisinin istediği gibi davranmasını istiyor Nur'un. Semih üzgünüm, bence sen bu tavırlarınla Nur'u hak etmiyorsun.
Peki sevdiğin kadın için değişmez misin?
Güzel soru. Değişirsin.
Değişemezsin kanki.
Kardeşim de karakterin bu yani.
İstesen
Değişirsin, değişirsin.
Değişirsin de karakterin buysa çok zor değiştirirsin.
Sen değişebiliyor musun mesela?
Ya, şey verebiliyorum yani.
Ödün vermek başka,
Bazı şeylere.
Peki sevdiğin kadın senin için değişiyor mu?
tamamen değişmek başka abi.
Esnek davranırsın biraz. Ama değişemezsin abi.
Değişsen bile bir yere kadar, bir yerden sonra yine özüne dönersin yani.
Kişiyi olduğu gibi kabul etmek gerekiyor.
O da zaten yanlardan öyle oluyor, olmuyor.
Teşekkür ederim Yani
Bitti abi ya.
Köprüyü geçinceye kadar
Şuraya geldiğim ilk lafım bu değil miydi abi?
Yani ne kadar kendini değiştirirsen değiştir, senin bir özün var yani.
Kişiyi olduğu gibi kabul etmek lazım.
Beni ben olduğum gibi kabul edecek birisi varsa karşıma çıksın dedim. Bundan daha açık sözlülük var mıdır?
Çünkü Tankut bu, Adnan bu, Erdem
Bu.
Sen onu kabullendirdin mesela.
bu, Murat bu.
Yani ben bir geçmişten bugüne bakıyorum onlarda.
Ama abi ne yapayım yani? Ya ben o değilim, ben buyum.
Yani
Bunun üstündeki şeyi de şu, davranışlar değişebilir. Sen karşındakini seviyorsan onun haz etmediği davranışlarını değiştirebilirsin. Onu sevdiğin için yaparsın ama. Ama huylarından vazgeçemezsin. Murat neyden hoşlanıyorsa ondan hoşlanmaya devam edecek. Tankut nasılsa yapısı, nasıl bu yaşa kadar yaşamışsa bu yaştan sonra hayatta bir kere öbür türlü bir Tankut olamaz yani.
Aynen.
Şunu sormak istiyorum arkadaşlar. Zaten bir insanla beraber bir ilişkiye girerken o insanı Olduğu gibi olduğundan dolayı beğenmez miyiz? Olay o değil midir? Birisini beğenirsin.
Öyle olduğu için beğenirsin.
Öyle olduğu için beğenirsin.
Aynen öyle.
Hani değiştirme amaçlı mı beğenirsin?
Sonra değiştirmeye kalkarsın, tutmaz.
Tutmaz. Tutmaz.
Tutmaz.
Tutmaz abi. Nasıl?
Senin de bu huyların var falan diye.
E tabi abi ya, böyle bir şey var mı ya?
Bir de yüzüne çarpmaları var.
Ha bir de o var.
Sen onun yapmasını istemediğin bir şeyi söylersin. O ta geçmişte olmuş bitmiş olayı getirip sen de bunu yapmıştın deyip yüzüne vurduğu zamanlar oluyor.
Isıtıp ısıtıp onu ne koyar?
Bak bizde de var. Öz eleştiriye geçeyim. Bizde de var. Biz de aynı şekilde dilimizle uyguladığımız farklı. Yani söylediğimiz böyle olsun, öyle olsun, şöyle kadın olsun. Ama biz de bizi uğraştıran kadınların peşinden gidiyoruz.
Eser senin için bazı şeylerden vazgeçti mi? Bazı huylarını törpüledi mi?
Törpüledi.
Eğer Eser yapabildiyse bunu, ki Eser çok özgür ruhlu bir insan, onu Semih de yapabilir. Ben buna inanıyorum. Ve zamana ihtiyacı var bunun.
Ama Eser onu seviyor, Semih seni sevmiyor.
Buna sen karar veremezsin.
Bunu herkes böyle düşünüyor.
Buna sen karar veremezsin.
Herkes böyle
Düşünebilirsin ama karar veremezsin.
Bak
Semih sevgi aşamasına gelmedi.
Sevmiyor demedim ki.
Arkadaşım kahvaltını et de meyve tabağını.
Ama şimdi Eser'le...
Yemeyeceğim işte.
Tamam o zaman al git, izin iste, verirlerse izin geç.
Hayır ya. Madem onu yola getirmek istiyorsun, meyve tabağı falan götürttürme.
Bak, Eser'le Semih'i kıyaslamayın.
Yola getirmek mi?
Evet.
Ya belki de konuşmak istiyorum.
olgun bir birey. İyilikle giderse iyilik alır.
Ya iyilikle gidiyor kız her seferinde.
Ama şu anda hayır, bu düşüncesizlik ama yani ben oraya
Görmüyor musun? Odun odun geliyor sana.
Tabii ki o hasta şu an.
gitmezsem bu düşün... Sen Eser hasta olsa kavga olsan gitmez.
Ha, hasta diye mi Hastaysa
Eser'le Semih'i
Hasta şu anda.
o zaman götürürken de değişik bir şey yap. Mesela sadece al götür al geçmiş olsun de direkt gel. Ama aa canım benim dersen bu senin gerçekten rahatsız olmadığını gösterir.
hayır, zaten öyle bir durum yok.
Ama rahatsız oluyorsan belli et.
Öyle bir durumda değiliz.
Hasta olabilir.
Ay, o gösteremez rahatsız olduğunu.
Düşünceli bir şekilde bunu götür, ver ama rahatsız olduğun şeyi de belli ederek buraya geri dön.
Nur kendin davran.
Yoksa düzelmez bence.
Hayır, ben zaten hiçbir zaman benliğimden
Düzelmez. Bak Mehtap nasıl düzeltti, ben nasıl düzelttim.
Kendin gibi davran.
Niye kendi yaptığını söylemiyorsun Mehtap?
Ya arkadaşlar ben bazı şeyleri zaten düzeltmeye çalışıyorum yani.
Ben Murat'ı düzeltmedim. Düzeltme gibi bir de ihtiyacı da yok.
Neyse zaman
Yola getirdi.
Ama ben Murat'ı kendi hareketlerimle düzeltiyorum. Onun yaptığı bir cilve bir hiçbir şey yok ki.
Bu hemen olacak bir şey değil yani.
Direkt gitmişsin çocuğu yargılamışsın sen.
Direkt yargılamadım, sadece gördüğün
Bana niye ağlamadın? Niye milletin içinde bana böyle söyledin? Al tek taşı tak dedim, bilmem ne yaptım. Bütün hepsini anlatacağıma gidip oraya baş başa kalmışsınız.
görmüyor musun çocuğun?
Burada herkesin içinde mi sorgulasaydım? Dedim ki bunu bakıyorsan, alıyorsan dedim mesela bu tek taşı.
Bu konuyu burada biz uzattık.
İçine de bakmıyor musun dedim.
Sen de orada uzatmayacaktın.
Ben bağırıp çağırmadım. Sadece düzgün bir şekilde aldım karşına.
Yanlışım yok.
Dedim ki burada dedim kız gibi ağlayamam. Bunlar üslup sorunu bunlar.
Ya ağlamak
Anladın mı Mehtap?
Ayrıca erkekler ağlar zaten.
Ben sadece- Hesap sormuyorum.
Çok saçma bir laf.
Sadece ben kırıldığım noktayı söylüyorum. Onun törpülemesi gereken yeri söylüyorum. Bana göre bunu yapması gerekiyor yani.
Bak senin bu yaptığını kendine hesap soruluyormuş gibi anlıyor.
Çünkü ben kırılgan bir insanım.
Anladın mı?
Hesap sormak değil bu ya.
O böyle anladığı için sana böyle tepki
Hayır. Bak o da benden gelse dese ki ben şu, şu konudan rahatsız oluyorum dese ben de o konuda kendimi törpülerim yani çok net.
Bak, baş başa sonra.
Biz birbirimize şikayetlerimizi hiç söyleyemeyeceksek, içimize atacaksak.
Şimdi konuşamayacağım. Al götür hadi.
Git. Geçmiş olsun da öp sev bir şeyler yap.
Sakın öpüp sen mi? Bak Mehtap ayrıldı.
Kanka onlar pis.
Mehtap'a bak. Ayrıldı adam nasıl kuyruk oldu peşinde,
Yok yok getirme getirme.
Ya saçmalama, Murat'la Semih aynı mı?
anladın mı?
Siz nasıl aynı tutarsınız?
Ya erkeklerin bir yerde ortak noktası vardır kızım. Anladın mı? Sen bir kendini biraz bir geri çek bakalım.
Ama her erkek aynı tepkiyi vermeye de bilir yani.
Biraz geri çek. O zaman sürekli
Diyorum inşallah
Murat sana aynı şey yapsa, sana Emre, sana Adnan aynı şey yapsa var ya hiçbirimiz çekmeyiz. Bana Eser aynı şeyi
Vallahi Nur'da da hata var. Ben dedirtmem sevgilim.
Emre de o kadar yapmaz, Murat abi de yapmaz.
Olur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.